Alo. Alo. Ha, tamam dedi. Olayım görüşeyim dedi. Ama uzun olmasın. Tamam. Tamam. Efendim. Hürmet ederim efendim. İnşallah daha Hadi. iyi afiyetlesinizdir. İnşallah. Bu evet. Aziz Bey vardı o gelecek olan beyefendi. bize verdiler efendim. Pasaportunu elden almak için rica ettik. Pazartesi günü verecekler. Kimin dediniz? O Bursa'dan gelecek olan Aziz Bey. Osman Dinledim. Hoca söylemişti hocam. Evet. Tamam. Tamam evet hatırladım. Evet. Bu, bugün Ali Sabancı ile dün beraberdik hocam. Çok selamları var. Sağlığınızı, sıhhatinizi sordu. En çok da o arayıp sordu bu süreçte. Ceyda Hanım bir mektup verdi. O da o şekilde telefonla olmayabilir dedi. Turgay Ciner Bey'e uğradık bugün Bey ile. Bir köşe yazarının menfi yazı yazma durumu vardı. Onu öğrenmiştik. Kendisini aradık. Biz de devreye girdi. Bu gazetede aleyhinizde hiçbir şey çıkamaz dedi. Hepsi bunların hizmet müessesesi dedi. Büyüğümüzün aleyhinde de ben burada bir şey çıkartmam dedi. Öyle güzel bir görüşme geçti efendim kendisiyle. Çok iyi. Allah razı olsun. Bu dostlarımıza Uganda'dan ananas falan gelmişti efendim. Onlara göndermiştim. Bugün teşekkür mektubu yazmış o koç. Adamı da aradı. Yardımcısıyla görüştük. <laughs> Bu iftar meselesini de tekrar orada görüşürken Mustafa Bey'in Adnan Polat'ın aramasından rahatsızlık duyduğunu ifade etti efendim. Ben Süleyman abiyle de paylaştım bunu. Söyledim kendisine. Herhangi bir şey olursa ben görüştüreyim ya da federasyon başkanına tanıştırdık zaten dedim siz arada kalacak olursanız bizim üstümüze atın en azından. Siz kötü olmayın ablam Bey'le dedim. Böyle bir şey çıktı ortaya hocam. Meseleyi çözün bence. Yumuşakça inşallah. Bir de efendim bu o rafineri meselesini ben şeye götürmedim koça. Fatih Baltacı Bey o ortağı olan iki ayrı ülkedekilerle görüştü. ilgilenmiyorlar. Akın İpek Bey'e söyledim. O da ilgilenmiyor. Bunun ayın 8'inde de müracaat etmek için son tarihi. Onlara bildirelim mi? Bunu koça başka bir alternatif gelmedi aklımıza. Evet olabilir bence de. Bir gönüllerine girmiş olursunuz. Başüstüne hocam. Hürmet ederim. Hadi. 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 Allah afiyetler versin inşallah.